Şimdi Barış'cığım, şimdi sen aslında 4 Ekim'de çocuğu alarak evden çıkartarak, normalde nüfus kaydında bu çocuk annenin çocuğu olduğu için çocuğu kaçırma suçunu işliyorsun. Tamam mı?
Doğrudur.
Eyüp Asayiş Büro Amirliği de geldi. Seni şimdi alacaklar.
Allah razı olsun sizden.
Öncelikle amacımız bu çocuğu alıp anneye teslim etmek.
Hayır.
Allah razı olsun.
Sonraki süreçte biz o çocukla alakalı, senin ve Kübra ile alakalı elimizden geleni yapalım. Tamam canım.
Yok abla, ben Kübra'ya çocuk mocuk vermem. Ben size söyleyeyim.
Soruyor mu? Bir şey soruyorlar mı? Üzerinde mikrofon. Şükrü sordu mu bir şey? Sesi geliyor mu bilmiyorum da. Ama giderken de Barış'ın son sözü, ben çocuğu Kübra'ya vermem oldu. Ya ikisi de o kadar küçükler ve o kadar...
Abla, ben buraya kendime başvurmadım. Ben ağlayarak bayılmıştım.
Gel otur.
Benim babam aramış sizi.
Hı hı.
Ondan da Allah razı olsun, sizden de Allah razı olsun ilk başta. Ben uyuyordum. Bir tane abi konuşuyordu benimle, kim bilmiyorum, ekip arkadaşlarımızdan biri. Kübra yayına katılmak ister misin dedi. Ben uyku sersemi evet dedim. Sonra kendime geldim. Sonra kendimi burada gördüm. Ben adliyeye gittim, karakola gittim. Hiçbiri bana yardımcı olamadı. Olmadı daha doğrusu.
Hayır, sen şikayetlerini yaptın.
Çok evet oldum.
Şimdi şöyle söyleyeyim, sakın bak haksızlık etme.
Ama şöyle ablacığım hani tamam hayır oldular bana ama ben yeteri.
Sen şimdi böyle bir şikayette bulunuyorsun. Barış Demir benim çocuğumu kaçırdı diyorsun. Bununla ilgili şikayetini yapıyorsun ama Barış'a onun bulunduğu adresle ilgili bir herhangi bilgi olmadığı için şimdi polis ne yapsın?
Evet. Yok. Gelmediler. Oraya gidemediler.
Hiçbir şey yapamaz.
Söyledim. Dedim ki evde oldun.
Anladın mı? Bu konuda sakın haksızlık etme.
Tamam. Yok hayır polis haksızlık etmiyorum. Yine Allah razı olsun. Ben sonra annem bana dedi ki Didem dedi, kızım dedi, bak dedi son çaremiz bizim de Esra Erol dedi. Bak çık oraya dedi. Ben çünkü oğlumsuz ben 3 gün yokmuşum ya abla. Ben oğlumsuz 3 gün değil bir gün yapamayan insanım. Ben dedim ki anne dedim ben dedim yalnız değilim dedim. Esra abla var dedim. Ben o yüzden senin yanına geldim. İyi ki de gelmişim. Hani o çocuk benim devletime de gitse ben onu devletten alacağıma inanıyorum. Hani Allah sizden razı olsun, ben başka hiçbir şey demiyorum.
Şimdi sen yayına çıktıktan sonra da biz buradan ihbarlarımızı yapıyoruz. Sosyal hizmetler de Kübra'nın evinde inceleme yapacak. Yani senin yaşadığın yerde, yaşadığın evde o çocuğun bakımı, korunması, gözetimi, ilgin, alakan.
Yapsınlar abla. Yardım et abla. Ben senden de onu istiyorum. Yardım edin bana.
Sen de denetimde olursan belki bu konuda kendini daha sorumlu hissedersin. Şimdi bazen çocuk doğurmak demek hemen o çocuğu dünyaya getirince annelik duygusunu yaşayacağız anlamı taşımıyor.
Bir anne olmak değil.
Bazen bir çocuğu dünyaya getiriyorsun ama o annelik duygusuna, sorumluluk duygusuna geliyorsun. Ama senin o çocuğa karşı bu hayattaki en büyük şeyin Kendi hayatını yaşamasını ister, senin gibi bir hayatı olsun ister misin?
Hayatta asla.
Heh, onun için ne yapman lazım?
Dik duracağım, güçlü olacağım. Eminim buna da ki ben annemin kızıyım, babamın kızıyım. Benim annemle babam şu an yan yana. Normalde bizim yüzümüzden ayrılardı. Babam Sakarya'da yaşıyordu. İkisinden de çok özür dilerim. Ben
İlk önce tedavi olarak başlamak ister misin? Esra ablana bence böyle bir söz ver.
ne tedavi?
Ha? Ne
O hep aynı
Ne tedavi?
demek oldu?
şeye geliyor, tamam. Yani her türlü psikolojik tedavi diyelim.
Tamam, ben kabul ediyorum zaten abla. Ben her şeyi kabul ediyorum. Sen yeter ki benim yanımda ol. Ben her şeye varım. Ama abla ben çocuğumu istiyorum. <laughs> Olur bak 4 gün oldu bugün ya. Ben 4. günümdeyim. Ben hala yeni alamadım.
Yok, bu saatten sonra da o çocuk da alınacak, sana da anneye de teslim edilecek. Bu konuda öyle Allah nasip ederse sonuçlanacak ama o çocuk alındıktan sonra sonraki yaşam çok önemli ve çok kıymetli.
Sana söz veriyorum ki çocuğumla da yanına geleceğim. Göreceksiniz zaten. Çok çok sanki büyümüş de küçülmüş gibi hareketleri var zaten. Benim annem onsuz yapamaz. Hani dedi ya annesiyle uyuyor diye. Abla benim annem benden belki de, yani değildir ama çok düşkün. Baran annemsiz hayatta uyuyamaz. Hani annem diyor kızım da 4 gündür de uyuyamıyorum diyor. Çünkü yanımda yok diyor.
Hı hı.
Yanımızda yok abla. 4 gündür oteldeyim yemin ederim. Yani ekip arkadaşlarım şayet bir şey söylüyorlar cevap veremiyorum. Hani onları duymuyorum bile. Sadece seni izliyorum. Hani ne zaman çağıracak, ne zaman geldirecek diye. Hiçbir zaman babalığı yemin ederim ki hak etmedi. Ben bu durumdaysam, buradaysam da yine sebebi o. Siz de görüyorsunuz. Ben dışarı çıktım mı? Çıktım evet. Çünkü gezmeme izin veriyordu, hiçbir şey yapmıyordu. Çöp atmama izin vermeyen insanlardı abla. Ben çocuğuma bir mama bir bez parası olsun diye çıktım. Başka hiçbir şey değil. Bağlansın, herkes bağlansın.
İşte bu da çok acı bir şey biliyor musun?
Ben anneme boyun eğmek istemedim.
Ya benim kafama hep soru işaretidir. Yani mesela atıyorum bir gün sadece bir bez ve mama almak için ne yaparsınız yani? Hani bu insanı da suça teşviktir. O yüzden sana güzel de bir iş de buluruz. Evde de çalışacağın ortam da yaratırız.
Yeter ki İnşallah.
Ya da senin çalışmana gerek kalmaz. Bu anlamda destek de alırsın. Ama Kübra, mühim olan o çocuğa iyi bakılması.
Anneme bul yeter. Ben
Zaten bak sen iyi bakamazsan devlet der ki Kübra ben senden daha iyi bakarım. O zaman alır. Sen bunu istemiyorsan o gayretini ve o çabanı göstereceksin.
yok istemiyorum. Ben annemle dimdik ayaktayım abla.
Ve hayatındaki tehlikeli olan insan gruplarını, sana zarar veren, seni yaralayacak olan insan gruplarından uzaklaşacaksın.
Abla hani o insan tehlikeli insanlar var ya, sana yemin ederim ki evet tehlikeli insan olabilirler.
Bir bezi vermek için o tehlikenin içinde olmayacaksın. Bugün bir bez için yaparlar, sonra başka şeyler isterler. Sen kendini koruyacaksın, korumayı öğreneceksin.
O yüzden hep uzak olmaya çalıştım. Kendisi bunu yaptı.